Merhabalar arkadaşlar. Ee, Kolektif güvenliğin dönüşümü ve NATO dersimizde e, vizeden önceki hafta e, Avrupa güvenliğin tarihini anlatmaya çalıştık. Bugünkü dersimizde ise uluslararası bir örgüt olan Birleşmiş Milletler'in güvenlik anlayışı ne olduğunu anlatmaya çalışacağım. Tabii Birleşmiş Milletler'in güvenlik anlayışını anlayabilmemiz için önce Birleşmiş Milletler'in yapısı ve işleyişi nasıl, kısaca onu değineceğim ve buradan güvenlik anlayışını vurgulamaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, Birleşmiş Milletler'in kurulması düşüncesi İkinci Dünya Savaşı sırasında ortaya çıktı. Şubat bin dokuz yüz kırk beşte bir Yalta Konferansı gerçekleşti. Bu Yalta Konferansı'nda Birleşmiş Milletler'in kurulması amacıyla Nisan bin dokuz yüz kırk beşte A B D'de konferans toplanması konusunda anlaşmaya varıldı. yirmi beş Nisan bin dokuz yüz kırk beşteki San Francisco Konferansı ile, e, ise, konferansında ise Birleşmiş Milletler Şartı'nın katılımcı devlet temsilcilerince imzalanmasıyla arkadaşlar bu örgüt kuruldu. Tekrar söylüyorum, yirmi beş Nisan bin dokuz yüz kırk beşte gerçekleşen San Francisco Konferansı'nda Birleşmiş Milletler Şartı'nın katılımcı devlet temsilcilerince imzalanmasıyla birlikte Birleşmiş Milletler kuruldu. Konferans sonucunda Birleşmiş Milletler Şartı, B M Şartı'nı elli bir devlet imzalanmıştır. Şart yirmi dört Ekim bin dokuz yüz kırk beşte yürürlüğe girdi. Birleşmiş Milletler Şartı'na baktığımızda yüz on bir maddeden oluşmakta. yüz on bir maddeden oluşan bu şart bugün itibariyle uluslararası toplumun bir anayasasıdır. yetmiş maddelik de bir ek ayrılmaz parçası var. Uluslararası Adalet Divanı Sözleşmesi yetmiş maddelikten yetmiş maddeden oluşan Uluslararası Adalet Divanı Sözleşmesi Birleşmiş Milletler Şartı'nın da ayrılmaz bir parçası oluyor. Birleşmiş Milletler Merkezi nerededir arkadaşlar? A B D'nin New York kentinde yerleştiğini bilmeniz gerekir. Amaç ve ilkelerine baktığımızda öncelikle Birleşmiş Milletler'in amaçları Birleşmiş Milletler Şartı'nın birinci maddesinde ifade edilmektedir. Birinci maddesine baktığımızda ne görüyoruz? Uluslararası barış ve güvenliği korumak. Bu çok önemli. Uluslararası barış ve güvenlik. İlk beş kelimesi bu. Uluslararası barış ve güvenliğin korunması arkadaşlar. Korumak, uluslararası, ulusların kendi kaderini tayin ilkesine saygı çerçevesinde İlişkileri geliştirmek, ulusların kendi kaderini tayin ilkesine saygı çerçevesinde ilişkiler geliştirmek ve barışı güçlendirmek, hiçbir ayrım gözetmeksizin insan haklarına ve temel özgürlüklere saygının geliştirilmesinde uluslararası işbirliği yapmak, bu amaçlara ulaşmak için ulusların giriştikleri eylemlerin uyumlaştırdığı bir merkez olmak arkadaşlar. Baktığımız zaman birinci maddesinin birinci fıkrası çok önemli. İlk beş kelimesi çok önemli. Uluslararası barış ve güvenliği korumak. İkinci maddesinde ise Birleşmiş Milletler'in ve üye devletlerin uyacağı ilkeler belirtiliyor. Bu yedi ilkesi çok önemli. İkinci maddesinin birinci paragrafına baktığımızda egemen eşitlik ilkesi, örgüt bütün üyelerin egemen eşitliği ilkesi üzerine kurulduğunu söylüyor. Burada iki nokta çok önemli. Devletlerin egemenliğinin vazgeçilmez olduğu ve herkes tarafından tanındığı önemli. Birleşmiş Milletler başta olmak üzere herkes tarafından tanındığı önemli. İkincisi ise egemenliğe sahip devletlerin hukuki anlamda eşit olduğudur. Böylece örgütün devletin egemenliğine halel getirmeyeceği hükme bağlanmıştır arkadaşlar. İkinci maddesinin ikinci fıkrası ise iyi niyet ilkesi. Bu şart çerçevesinde üye devletler yükümlülüklerini, bak bu çok önemli, yükümlülüklerini iyi niyetle yerine getirirler. İkinci maddenin üçüncü fıkrası ise barışçıl yöntem. Bu çok önemli. Barışçıl yöntem ve iki dört. iki üç ve ikiye dört çok önemli. İkinin ikinci madde üçüncü fıkrası barışçıl yöntem ilkesi. Üye devletler aralarındaki sorunları, bu çok önemli. Yani aralarındaki savaşları söylemiyor. İki anlaşamayan devlet var ama çatışma yok ama arada sorun var. İşte o sorunları uluslararası barış ve güvenliği tehlikeye atmayacak biçimde. <coughs> Uluslararası barış ve güvenliği tehlikeye atmayacak biçimde barışçıl yollarla çözerler diyor. Barışçıl yollardan kasıt arkadaşlar görüşmeler, barışçıl yollardan kasıt müzakereler ve pazarlıklardır. İkinci maddesinin altıncı fıkrası daha da önemli. Kuvvet kullanmama ilkesi. Üyeler birbirlerinin toprak bütünlüğü ve siyasal bağımsızlığına karşı kuvvet kullanmayacaklardır diyor. Bu ilkeyle devletler sorunların çözümünde kuvvet kullanmama veya bu yönde tehdide başvurmama yükümlülüğü altına girdiğini görüyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu ilkelerin de tam zıttı var. Yani ikinci maddesinin dördüncü fıkrasının ilkesinin tam zıttı var. O da elli birinci madde.
ikinin dört, ikinci madde dördüncü fıkrasına zıt. Bu anlaşmanın hiçbir hükmü Birleşmiş Milletler üyelerinden birinin silahlı bir saldırıya hedef olması halinde Güvenlik Konseyi uluslararası barış ve güvenliğin korunması için gerekli önlemleri alıncaya dek bu üyenin doğal olan bireysel ya da ortak savunma hakkına helal getirmez. Ne demek? Demek ki bir devlet saldırıya uğraması durumunda o devlet kendisini koruma hakkı olduğunu söylüyor. Üyelerin bu meşru savunma hakkını kullanırken aldıkları önlemler hemen Güvenlik Konseyi'ne bildirilir ve konsey iş bu anlaşma gereğince uluslararası barış ve güvenliğin korunması ya da yeniden kurulması için gerekli göreceği biçimde her an hareket etme yetkisi ve görevini hiçbir biçimde etkilemez. Şimdi arkadaşlar, Reagan doktrini bunu biraz daha genişletiyor bin dokuz yüz seksen beşte ve Yıldız Savaşları örneğinde olduğu gibi ben bunu havada meşru müdafaa yapacağını söylüyor. Yani meşru müdafaa hakkı güvenlik şey Birleşmiş Milletler'de nasıl oluyor? Karşı taraftan bir saldırı olursa ve o saldırı, o silah senin topraklarına düşerse sen meşru müdafaa hakkını kullanabilirsin. Fakat Reagan bunu daha da geliştiriyor. Diyor ki karşı devlet bana roket atıyor. Bu roket attığı zaman zaten havada bu roketin üzerime geldiğini düşüyor, görüyorum. Ben bunu illa toprağa düşmesini beklemeyeceğim. Ben bunu havada yok edeceğim. Reagan doktrinin özelliği bu. <clears throat> Bush doktrini daha da ileriye gidiyor. iki bin iki Bush doktrini. Önleyici ya da ön alıcı saldırı. Yani ben tehdit gördüğüm yerleri saldıracağım. Bu da meşru müdafadır diyor. Şimdi Birleşmiş Milletler Şartı'nın elli ikinci maddesinde de çok önemli. elli iki ve elli üçüncü maddeler önemli. elli ikinci maddesinde bölgesel antlaşmaların yapılabileceği söylüyor. İş bu antlaşmanın hiçbir hükmü uluslararası barış ve güvenliğin korunmasına ilişkin olup bölgesel antlaşmada kuruluşların varlığına engel değildir. Yani e, meşru müdafaa için kolektif bir örgüt kurabilirsin. NATO işte elli ikinci maddeye bağlı kalarak kuruldu. Bu çok önemli. Yeter ki bu anlaşma kuruluşlar ve kuruluşların çalışmaları Birleşmiş Milletler'in amaç ve ilkelerine bağdaşlı olsun. Yani arkadaşlar NATO'nun kurulması bu maddeye dayandırılıyor. Yani bu maddeyle e, baktığımızda NATO e, kolektif güvenlik sağlamada, kolektif güvenliğin oluşumunda ve meşrudun, kolektif meşru, me, meşru müdafaanın oluşmasında e, elli ikinci madde NATO'nun kurulmasına ön ayak olduğunu söyleyebiliriz. elli üçüncü madde ise Güvenlik Konseyi gerekirse Kendi yetkisinin altında alınan zorlayıcı önlemlerin uygulanması için bölgesel anlaşma ya da kuruluşlardan yararlanabilir. Yani arkadaşlar Birleşmiş Milletler isterse NATO'dan da yararlanabilir. Gelelim bir diğer ilke ikinin beşi, e, örgüte yardım ilkesi. Şimdi tüm üyeler örgütün iş bu anlaşma gereği giriştiği tüm eylemlerde örgüte her türlü yardım yaparlar. Ve Birleşmiş Milletler tarafından aleyhine önleme ya da zorlama eylemlerine girişilen her herhangi bir devlete yardım etmekten e, kaçınırlar. Bir diğer ilke diğer devletler ilkesi. Şimdi arkadaşlar diğer devletler ilkesi üye olmayan devletlerin de buradaki ilkelere göre hareket etmeleri sağlar. Şimdi şu var. Yani üye olmayan bir devlet niye Birleşmiş Milletler'in amaç ve ilkelerine uysun ki? Ya bu tartışılır. Yani bu ilke aslında baktığımız zaman tartışılır. Günümüzde üye olmayan devlet var mı? yirmi parmağı geçmez. Yani onu söylememizde yarar var. Ee, ama üye, bu, üye olmayan bu devletlerde e, şunu söylemek istiyor. E, buna uyması gerektiğini söylemek istiyor. Ancak arkadaşlar bu hüküm oldukça tartışmalı. Üye olmayan bir devlet zaten bu ilkelere göre hareket etmeyeceği için örgüte üye olamıyorlar. Olmuyorlar. Bu durumda üye olmayan devletin hangi araçlarla bu ilkeye göre hareket etmesini sağlanacağı e, muğlaktır arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu ilke Birleşmiş Milletler şartının imza, şartını imzalayan elli bir devletin dışındaki devletlere ait. Şimdi ise iki bin on iki yılında yüz doksan üç üyesi vardı. E, toplam iki yüz on iki devlet var. Yani on dokuz devlet ait bu ülkeye ait değil. İç işlere müdahale etmeme ilkesi ikinci maddenin yedinci fıkrası, son fıkrası. E, şartın hiçbir hükmü örgüte, e, devle, e, örgüte devletlerin ulusal yetki alanına bulunan işlere müdahale etmesi yetkisi vermez. Ancak bu ilke zorlama tedbirlerinin uygulanmasını da hiçbir şekilde engellemez. Şimdi arkadaşlar Birleşmiş Milletler'in amaç ve ilkeleri birlikte değerlendirildiğinde örgüt uluslararasında savaşın engellenmesi ve barışın kalıcı kılınması temelli hedefi çerçevesinde uluslararasında savaş, çatışma ve sürtüşmelere neden olabilecek her türlü sorunla ilgilenme ve bunların barışçıl biçimde çözülmesi konusunda devletlerin egemen eşitliğine dayalı anarşik uluslararası yapı içinde gerekli çabaları sarf etmek ve girişimlerde bulunacak, bulunacağını söyleyebiliriz.
Gelelim Birleşmiş Milletler kurumsal yapısı. Birleşmiş Milletler'in kurumsal yapısı. Genel Kurul. Genel Kurul, yani Birleşmiş Milletler organlarına geçiyoruz. Genel Kurul. Genel Kurul örgüt üyelerinin oluşturmuş olduğu ve meclis niteliğindeki en geniş katılımlı organdır arkadaşlar. Her bir üyenin kurulda bir oy hakkı var. Kurul kararlarını genellikle oy çokluğuyla alır. Ancak önemli konularda kararlarını oturumda hazır bulunan ve oy kullanan üyelerin üçte iki çoğunlukla alınır. Önemli konular hangisi? Onları kısaca söyleyelim. Uluslararası barış ve güvenliğin korunması ile ilgili tavsiye kararlar. Bu önemli konu. Güvenlik Konseyi geçici üyelerinin seçimi. Bu önemli konu. Ekonomik ve Sosyal Konsey üyelerinin seçimi. Bu da önemli konu. Vesayet Konseyi üyelerinin seçimi. Bütçe önemli konulardır. Kurul yılda bir kez toplanır. Uluslararası barış ve güvenliğin konusundaki kararları Birleşmiş Milletler organlarına ve taraflara tavsiye niteliğinde kararlar olduğunu söylememize yarar var. Güvenlik Konseyi e, baktığımızda on beş üyeden oluşmakta. Bunlardan beşi özellikle A B D, Çin Halk Cumhuriyeti, İngiltere, Fransa ve Rusya Federasyonu daimi üyeler. Onu da geçici statü olup iki yıllığına bu göreve genel kurul tarafından seçilen üyelerdir. Konseyin oluşumunda en hassas nokta daimi üyelerin konsey karar verme mekanizmasındaki veto yetkisidir. Konseydeki olağan karar alma çoğunluğu ise e, üçte beştir. Yani beş üyenin üçü evet demek zorunda. E, onu söyleyeyim. E, ama şimdi on beşin e, ne demek? dokuzu evet demek zorunda. E, hayır diyen, yani veto, e, daimi üyeler hiçbir şekilde veto etmeyecek. E, etmediği sürece dokuzu evet derse karar geçiyor. Daimi üyelerden birinin olumsuz oy kullanması durumunda herhangi bir tasarı kesinlikle ka- karar statüsüne konu, kavuşamaz. Ancak daimi üyelerin oturuma katılmaması veya oylamada çekimser kalması veto olarak değerlendirilemez arkadaşlar. Güvenlik Konseyi Birleşmiş Milletler'in en yetkili organıdır. Yani yürütme organıdır. Uluslararası barış ve güvenliğin korunması konusundaki bağlayıcı kararları vardır. Uygulamada ise kuvvet kullanımı ile ilgili Birleşmiş Milletler tarihinde sadece üç vaka var. bin dokuz yüz elli Kore Savaşı, bin dokuz yüz doksan Küveyt'in kurtarılması ve iki bin bir Afganistan. Yani bu Birleşmiş Milletler Şartı'nın elli bir ve elli üçüncü maddelerine dayandırıldığını söyleyebiliriz.
Ekonomik ve Sosyal Konsey, elli dört üyesi bulunan Ekonomik ve Sosyal Konsey'in üyeleri genel kurul tarafından üçte iki nitelikli çoğunlukla seçilir. Kararlar da oy çokluğuyla alınır. Konseyin ilgili ilgisi daha çok ekonomik ve sosyal konulara yoğunlaşmıştır. bin dokuz yüz kırk sekiz İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi, bin dokuz yüz kırk sekiz Soykırım, e, bin dokuz yüz kırk sekiz Soykırım, bin dokuz yüz kırk sekiz İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi, bin dokuz yüz kırk sekiz Soykırım Sözleşmesi, bin dokuz yüz altmış altı Medeni ve Siyasal Haklar Sözleşmesi, konseyin uluslararasında çok taraflı konferanslar toplama görevi çerçevesinde oluştuğunu söyleyebiliriz. Vesayet Konseyi. Vesayet rejiminin amacı manda rejimiyle hemen hemen aynı. En önemli farkı ise vesayet altındaki ülkelerin bağımsızlığa doğru ilerleyişini kolaylaştırma amacının açık olarak ifade edilmiş olmasıdır arkadaşlar. Uluslararası Adalet Divanı şartta divanın Birleşmiş Milletler yargı organı olduğunu hükme bağlamıştır. Birleşmiş Milletler'e üye olan her devlet divan statüsünde kabul etmiş sayılır. Divan üyeliği on beş yargıçtan oluşmaktadır. Bunlardan hepsinin ayrı uyruklardan olması gerekir. Bunların seçimi kim tarafından yapılıyor? Hem Genel Kurul hem de Güvenlik Konseyi'nin aynı anda yaptığını söyleyebiliriz. Divan üyeleri seçildikten sonra bağımsız yargıçlar olarak çalışırlar. Divan üyeleri seçildikten sonra bağımsız yargıçlar olarak çalışırlar. Görev süreleri dokuz yıldır arkadaşlar. Şunu da söyleyeyim, tekrar seçilme hakları vardır. Divanın yargı yetkisine gelince soruna taraf olan ülkelerin hepsinin rıza göstermesi halinde divan ilgili soruna bakabilir. Yargı yetkisi kabul ettikten sonra divanın kararı taraflar için bağlayıcı şekildedir. Yani iki taraf arasındaki bir sorun, çatışma yoksa ee, ve divanın yargı yetkilerini tanıyorsa, e, örneğin Türkiye ve Yunanistan Ege sorununda divanın yargı yetkisini tanıyorsa, divana ile divanın verdiği karar Türkiye ve Yunanistan için bağlayıcıdır. Ama Türkiye tanımıyorsa, Yunanistan tanıyorsa, Yunanistan tek başına giderse o zaman bağlayıcılığı yok. Birleşmiş Milletler üyeleri divanın kararlarını uygulama yükümlülüğünü altında olduğunu da söylememizde yarar var arkadaşlar. Sekreterya, örgütün merkezinde bir genel sekreter olmak üzere yeterli sayıda memurlardan oluşur. Diğer memurlar genel sekreter tarafından atanır. Genel sekreter örgütün en yüksek memurudur. Bu memurlar diplomatik dokunulmazlıklardan da yararlanırlar. Genel sekreter uluslararası barış ve güvenliği tehlikeye attığını düşündüğü konuyu Güvenlik Konseyi'nin dikkatine sunabilmektedir. <coughs> Böylece örgüt genel sekreteri Güvenlik Konseyi'nin gündemine tesir yoluyla uluslararası politikayı etkileyebilme imkanına sahiptir.
Genel Sekreterin en önemli görevlerinden bir tanesi de arabuluculuk görevidir. Genel Sekreter bu görevini genellikle özel temsilciler aracılığıyla yerine getirmektedirler. İşte baktığımız zaman Kıbrıs sorunu ve iki bin on dörtteki Annan Planı. Gelelim en son diğer kuruluşlar. Birleşmiş Milletler pek çok alandaki işlerini kendi organlarının yanında başka örgütler aracılığıyla da yürütmektedir. Bu çok önemli. Birleşmiş Milletler pek çok alandaki işlemlerini işlem, kendi organlarının yanında başka örgütler aracılığıyla yürütmektedir. Bunların en e, genel biçimde iki gruba ayırmak mümkündür. Birincisi doğrudan Birleşmiş Milletler'e bağlı olan uzmanlık kuruluşları. Örnek verirsen Uluslararası Çalışma Örgütü. Örnek verirsen I M F, örnek verirsen Dünya Sağlık Örgütü, örnek verirsen Dünya Bankası. Bunlar e, doğrudan Birleşmiş Milletler'e bağlı olan uzmanlık kuruluşlardır. İkincisi ise diğer uluslararası örgütlerdir. Örneğin Avrupa Birliği, örneğin Arap Birliği, İslam Konferansı Örgütü, İslam İşbirliği Örgütü, NATO, Bağımsız Devletler Topluluğu gibi örgütler. Baktığımız zaman zaten NATO, NATO yetki verdi Kosova'nın kurtarılmasında. Yani istediği bir örgüte yetkisini verebilir Birleşmiş Milletler. Şimdi arkadaşlar bugünkü dersi, dersimizi burada e, bitiriyorum. E, haftaya e, devam edeceğiz e, konumuza. E, haftaya görüşmek dileğiyle sağlıklı kalın.